Banu. Banu iyi misin?
İyiyim. Bir, bir şey dokundu galiba.
Banu? Banu ne oldu?
Can, özür dilerim. Eve götür beni ne olur.
Tamam, tamam, tamam. Hadi gel. Bembeyaz oldun.
İyiyim, iyiyim.
Çantan yanında mı?
Burada.
Ver.
Bir sorun var Can Bey?
Yok teşekkürler, sağ olun. Görüşürüz sonra.
Görüşürüz. İyi akşamlar. Can Bey'in arabasını hazırla çabuk. Tabii efendim.
Hala midem bulanıyorsa hastaneye gidelim.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Geç canım. Sen hiç iyi değilsin.
Yok, sadece sinirlerim bozuldu. Geceni mahvettim, özür dilerim Can.
Saçmalama lütfen. Dinlen, tamam mı? Arayacağım.
Tamam. Sağ ol.
Görüşürüz.
Biraz sonra yanına gelirim canım. Biraz gelmez misin?
Gelmeyeyim. Bütün gece tedirgindi. Sürekli etrafına, arkasına bakınıp durdu.
Güney bir taraftan çıkar diye korkuyor.
Ama sinirleri harap vaziyette Ebru Hanım. Bence bir süre buradan uzaklaşması daha iyi olur.
Evet, uzun bir süre, en az bir yıl gitmesini ben de istiyorum. O süre içinde başvurularımız kabul edilir. Banu'ya evlatlık bir bebek verilir. O da kendine gelir.
Neyse, bir şey olursa bana haber verin lütfen.
Tabii.
İyi geceler.
Güle güle.
Bir anda bütün restoran Güney oldu. Herkesi Güney gibi gördüm. Sonra hepsi birden ayağa kalktı. Ben de tuvalete kaçtım.
Doktorunla konuştum, ilaçlarını değiştirecek. Hamilelikte de kullanılabilecek ilaçlar verecek sana. Bebeğine zarar vermeyen. Kendini çok iyi hissedeceksin.
Beni kandırmıyorsun değil mi?
İlaçları istediğin doktora sorabilirsin emin olmak istiyorsan.
Ben iyi olmak istiyorum. Bebeğim iyi olsun istiyorum. Zarar görmesin istiyorum.
Hiçbir şey olmayacak. Ben varım yanında.
Teşekkür ederim.
Hadi Banu'nun aklı başında değil, düşünemez. Ama Can nasıl çanak tutar böyle bir şeye? Vallahi benim için hava hoş. Ben asıl bu fotoğrafları Güney görünce ne olacak onu merak ediyorum. Yakında üzerimize atlar. Gözüne sokar gibi boşandıktan hemen sonra gazetelere düşmüş. Ama belki de gazetelere düşmesi Can'ı harekete geçirir. Ha? Elini çabuk tutmak ister belki de. İşi resmiyete döker, biz de rahat ederiz.
Bunu aklından çıkar Barış'cığım.
Günaydın canım.
Günaydın anneciğim. Boşuna hayale kapılma. Can'la aramızda hiçbir şey olmayacak. En küçük bir imada bile bulunma. Ne Can'a ne de bana.
Tamam, susarım ben, dert değil. Çocuğunun iyi bir babası olsun istemiyor musun?
Asıl senin gibi bir dayı istemiyorum desem?
Otursana canım.
Yok anne, biraz yürüyeceğim.
Bebeğini gezdirecek.
Bu çilekler organik mi anne?
Evet.
Hmm. Hadi size afiyet olsun.
Güle güle.
Aman organik yesen, sağlıklı beslen. O genler ne olacak peki, genler? O bozuk genler.
Yeter artık. Tahammül edemiyorum sabah sabah.
Yanlış mı söyledim?
Günaydın. Banu Hanım yürüyüşe çıkıyor. Göz kulak olun.
Baş üstüne hanımefendi. Tamam.
Günaydın.
Günaydın Banu Hanım.
Efendim?
Müsait miydin?
Müsaitim, söyle.
Güney'in neyle uğraştığını öğrendim. Daha doğrusu kendisi gösterdi.
Ee?
Barış Katar'da kara para aklıyormuş. Onu ortaya çıkarmış araştırıp.
Vay.
Sümer Tezkan'la ortaklaşa dönüyormuş dolaplar. Ortalık fena karışacak diyor.
Anlaşıldı. İyi de nerede şimdi o? Sen nasıl bu kadar rahat konuşabiliyorsun?
Çıktı. Can Katmanoğlu'na elindekileri teslim etmesi gerekiyormuş.
Hı. Niye anlattı bunları peki sana?
Bugün yarın herkes öğrenecek nasıl olsa dedi.
Tamam peki, sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.